Missgibiden zeytinyağlı fasülye tarifi. Malzemeler: Yarım kilo taze fasülye, bir su bardağı domates rendesi, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet soğan, üç dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker. Ocağın üzerindeki tencereye zeytinyağını ekliyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Arkasından sarımsakları ve hafifçe rengi çıkana kadar soteliyoruz. Fasulyelerimizi ekliyoruz. En son domates rendesini ilave ediyoruz. Şekeri ve tuzu ilave edip hafifçe karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp en küçük ocağın en kısık bölümünde pişirmeye bırakıyoruz. Ara ara karıştırarak yaklaşık otuz kırk dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.